Silecek suyu, radyatör, hava filtresi,
Yaklaşık on senedir sürücü kursunda direksiyon öğretmenliği yapan altmış üç yaşındaki Recayi Çağlar, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında eşiyle nikah yaparak dünya evine girdi. Çağlar'ın düğününün ardından memleketleri Aydın'a dönen annesi, babası ve kız kardeşiyle kayınvalidesinin bulunduğu otomobile ehliyetsiz bir sürücünün kullandığı demir yüklü kamyon çarptı. Trafik kazasında tüm ailesini ve kayınvalidesini kaybeden Çağlar, o gün aldığı karar doğrultusunda direksiyon eğitimleri vermeye başladı.
motor devir saati, hararet göstergesi, yakıt
Şimdi ne kadar yakıtımız var onu söyler misin bana? Yakıt göstergesi orada.
Savunma uzmanı olarak görev yaptığı kurumların sürücülerinin yanı sıra ambulans şoförleri ve personeline eğitim veren Recayi Çağlar, emekli olduktan sonra da özel bir sürücü kursunda direksiyon eğitmenliği yapmaya başladı. Çağlar yaklaşık on yıldır çalıştığı sürücü kursunda yüzlerce sürücü adayına direksiyon eğitimi vererek onları trafiğe hazır hale getiriyor.
Kamu spotu vardır. Televizyonlarda geceleyin yayınlanıyor artık geç saatlerde ama farlarınız açık gidin der. Bakın otobüs duraklarında bir otobüs
Ailesini bir trafik kazasında kaybettiği için bundan sonra hiç kimsenin kaza yapmasını istemeyen Çağlar, bu nedenle derslerinde hem kuralcı hem de biraz sert davranarak sürücü adaylarının en az hata ile trafiğe hazır olmalarını sağlıyor.
hafifçe fren üzerinde bak. Hafifçe fren üzerinde. Devam et şeridinden. Düz gideceğiz biz. Devam et kızım.
Recayi Çağlar en büyük üzüntüsünün tüm ailesini aynı anda trafik kazasında kaybetmek olduğunu belirtti.
Aydın Söke'de doğup büyüdüm. Bolu'dan bir hanımefendiyle evlendim. Tanışarak evlendim. Evlendiğim gün ailem, kız kardeşim ise son sınıftaydı. on yedi Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde tarih. Pazartesi günü sınav vardı. Cumartesi günü Bolu Belediye Nikah Salonu'nda nikah yapıldı. Sadece nikah. Eşim öğretmen olduğu için atama kuralları vardı hafta başında da. Mecburen Bolu'da kaldık. Babamlar o gün nikahtan sonra annem, babam, bir kardeşim vardı zaten, kız kardeşim. Babam kırk beş yaşındaydı. Annem otuz dokuz yaşındaydı. Kız kardeşim ise son sınıftaydı. Kayınvalidem ben de gideceğim dedi. Tutturdu. Bir araba almıştık. Tercümandan, Terto'dan hiç unutmuyorum. Taksitle. Babam zorunlu olarak araba aldı. Fakat tecrübesi yoktu. Çıktılar yola. Gece saat on ikide odamızın kapısı çaldı. Kaplıca tesislerinde küçük evler vardı eskiden. Orada bir yer ayırttırmıştık. Bir polis memuru Recayi Çağlar, ürktüm. Buyurun dedim. Bizimle dedi karakola kadar gelecek misiniz? Karacasu'da. Ne oldu dedim. Hanımefendi giyinsin dedi. Giyindik. Bindik minibüse, eski Ford minibüslere. Yolda dedi ki sizin yolda yolcunuz var mı dedi.
Beynimden kaynar su döküldü. Evet, ailem ölmüştü, haber verdiler. Defnettik. Ve o zaman aklıma şu takıldı. Bir kamyon çarpmış. Kaza yaptıkları yer Bergama Sapağı, Çanakkale yolu üzeri elli metre genişliğinde bir yol dümdüz. Kaza yapılması mümkün değil. Ama karşıdan gelen sürücü, İzmir istikametinden gelen sürücü kamyon demir yüklü, ehliyetsiz, işten girmiş. Babam dışa kaçmış, o kendi yoluna kaçmaya çalışmış, ortada vuruşmuşlar. Emniyet kemeri olmadığı için, aşırı sürat olduğu için hepsi vefat etti, dörtte. Ve o gün bir karar aldım. İleride dedim, ne olursa olsun eşime, dostuma ben direksiyon eğitimi vereceğim.
Aldığı karar doğrultusunda ilk olarak çalıştığı kurumlarda görev yapan şoförler ile ambulans görevlilerine direksiyon eğitimi verdiğini dile getiren Çağlar, daha sonra sürücü kursları açılınca buralarda eğitim vermeye başladığını anlattı.
Bir gün doğdu. Başladım ama eğitimde genelde benimle çalışan adaylar, kursiyerlerim ilk günlerde ya bırakıyorlar, ağlayarak üzülüyorlar ya da iki üç gün sabrediyorlar, üç dört gün devam ediyorlar. Çünkü eğitimin sürecinde sekiz gün devlet on altı saatlik bir eğitim vermiş. sekiz gün, günde iki, eğitim, iki ders yapıyoruz. sekiz gün sürüyor. sekiz günlük süreçte bu adaya trafik bir öğretiyoruz. Benim vermediğim bir şey olursa ben bunun vebalini düşünüyorum hep. Yani yolda eğitim verirken iyi kızım sen bunu sür yaparsın. Ha ha devlet sana sekiz hak vermiş. Birincide olmazsa ikincide olsun mantığıyla eğitim vermiyorum. Bunun ileride bir kaza yaparsa, başına bir iş gelirse veya bir başkasının başına bir olay getirirse bunun vebalinin bende olduğunu düşünerek eğitim veriyorum. Ve Allah'ın izniyle de adaylarım hep başarılı oluyor. Bir başarısızlık görmedim bugüne kadar. Lambalarımız açık giderse bu sefer bütün biz karşıdaki araç bizi uzaktan fark eder.